P otuz altı U V C led ürünümüzle hem dekoratif hem de sterilizasyon için iki farklı ürünü bir arada sunmaktayız. U V C led panel armatür ürünümüzün en çarpıcı özelliği, gün içinde istenildiği zaman normal aydınlatma için, istenildiği zamansa U V C led ürün olarak kullanılabilmesidir. Böylelikle dekoratif olarak şık ve kullanışlı, U V C olarak yüzde doksan dokuz nokta dokuza kadar sterilizasyon sağlayan iki ürünü aynı armatürde sunmaktayız. A otuz U V C led ürünümüz, genel olarak tüm kullanım alanlarına uygun olarak sterilizasyon için tasarlanmıştır. U V C sterilizasyon armatürümüz, bulunduğu bölgeyi kullanılan eşsiz led teknolojisi sayesinde yüzde doksan dokuz nokta dokuza kadar dezenfekte etmektedir. U V C sterilizasyon armatürümüz, sabit olarak tavana montajlı ya da dekoratif şekilde askı telleriyle veya opsiyonel olarak ayak mafsalıyla montajı yapılabilmektedir. İhtiyaçlara göre alternatif güç ve montaj şekilleriyle çeşitli kullanım olanakları sunmaktayız. H K otuz U V C led ürünümüz, özel olarak havalandırma kanalları içinde sirkülasyon halinde olan havanın sterilizasyonu için tasarlanmıştır. A V M, spor salonu, hastane gibi yoğun insan trafiği bulunan alanlardaki havalandırma sisteminin içine montajı yapılarak kanal içi havayı ve kanal içi yüzeysel dezenfekte sağlamaktadır. Bu sayede içeri giren havanın sterilizasyonu sağlanır. Aynı zamanda çıkan havanın da sterilizasyonu sağlanarak hava yoluyla bakteri ve mikropların yayılmasını önlemektedir. Havalandırma kanalları içinde kullanılan U V C led teknolojisi sayesinde yüzeysel ve hava üzerinde yüzde doksan dokuz nokta dokuza kadar dezenfekte sağlamaktadır. A K K on beş U V C led ürünümüz, nakliye araçları, kargo araçları, gıda nakliye ve toplu taşıma gibi birçok araçlarda sterilizasyon için özel olarak tasarlanmıştır. Üstün U V C led teknolojisi sayesinde yüzde doksan dokuz nokta dokuza kadar sterilizasyon sağlamaktadır. Her türlü araca uygun olarak on iki ve yirmi dört volt olarak ürünlerimiz alternatifli güç seçeneklerine sahiptir.